Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Günaydın efendim.
Günaydın.
Ailesiyle kim konuşacak?
Mehmet Bey konuşsa?
En doğrusu bu. Gerçi karısından ayrıymış ama yine de bin yapıdan birinin gitmesi gerekiyor.
Evet.
Başımız sağ olsun efendim.
Sağ olun. Bize kahve getirir misiniz?
Tabii efendim.
Avukat Mehmet Bey'i de bir arayın, hemen gelsin.
Peki efendim.
Ölmek ne kadar kolay değil mi? Bir ayağın kayıyor, bitiyor her şey. Malım varmış o kadar, mülküm varmış. Yani bunların hiçbir önemi yok. Ailen, sevdiklerin.
Mehmet Bey'i aradım efendim. Karşıdaymış, biraz gecikecek.
Peki. Benim vaktim bol. Holdingin zaten çok sıkıntısı var Mehmet Bey.
Hı hı.
Bir de bu iş güvenliği nedeniyle başımız ağrımasın.
İş müfettişlerinin raporlarına bakarım öncelikle. Ama bir sorun çıkmaz, merak etmeyin.
Bir de ailesi sanıyorum zor durumdaymış. Onlarla da ilgilenirseniz iyi olur.
Tabii, merak etmeyin. İyi günler.
Senin çıkmaya niyetin yok galiba.
Bir evim, beni bekleyen bir karım olsa ben de durmazdım. Sen çık hadi. Baba adayı. Hadi bekletme beni.